Oksijen sensörümüzün temizliği için şöyle bir alkol kullanacağız. Sadece alkolle temizliyoruz. Yağlı maddelerle çok temizlemeyi önermiyorum. Ya da yağlı maddelerle, yani şöyle göstereyim. W D kırk gibi maddelerle temizleyecekseniz de ee, lütfen şey yapın. Alkolle tekrardan temizleyin. Ya da bir tiner yardımıyla o bölgeyi tekrardan yıkayın. Bunu yaparsanız şu cihaz, yani yağlı kalırsa çabucak pisliği toplayacaktır. Tekrardan aynı konuma gelecektir. Mümkün olduğunca kuru ve yağsız temizleyiciler kullanın. Ben alkol kullanacağım. Bir miktar da tinerimiz var. Ama tineri kullanmayı çok düşünmüyorum. Zarar verebilir sensöre. Alkol hiçbir sıkıntı vermeden bu temizliği yapacaktır. Şimdi alkolle bir fırça yardımıyla şu şekilde de fırçamızın ucunu kesiyoruz hafiften. Bu şekilde fırçalıyoruz. Olay bitiyor. Temizliğe başlıyoruz.